Bana sadece birkaç dakikanı verirsen, sana trend değişimlerini ve geri dönüşleri yakalama şeklini tamamen değiştirebilecek gizli bir gösterge mücevherini göstereceğim. Kurulumu adım adım anlatacağım, tam olarak nasıl kullanacağını göstereceğim ve bu videonun sonunda piyasa hareketlerini istatistiksel bir hassasiyetle nasıl yakalayacağını öğreneceksin. Bu uzun ve sıkıcı bir ders olmayacak, doğrudan göstergenin kendisine ve onu doğru kullanırsan sana gerçekten güçlü işlem sinyalleri verebilecek stratejiye dalacağız. Bu yüzden videonun sonuna kadar benimle kal. Şu anda TradingView'deyim ve bir saatlik grafikte G B P, U S D işlem grafiğini kullanacağım. İstersen herhangi birini seçebilirsin. Buradan göstergeler sekmesine git. Rolling Z-Score Trend'i ara ve QuantAlgo tarafından oluşturulan bu göstergeleri ekle. Üzerine tıkla ve işlem grafiğine ekle. Rolling Z-Score Trend adlı göstergeden bahsediyoruz, QuantAlgo tarafından oluşturulmuş ve bana güven, bu sadece havalı bir isimden ibaret değil. Bu aracın yaptığı şey basit ama dahice. Mevcut fiyatın son ortalamasından ne kadar uzaklaştığını, standart sapma adı verilen istatistiksel bir ölçüm yöntemiyle gösteriyor. Temel olarak, fiyatı Z-skorlarına dönüştürerek piyasanın aşırı alımda mı, aşırı satımda mı yoksa momentum biriktirmekte mi olduğunu hızlıca görmeni sağlıyor. Birkaç şeyin göründüğünü fark edeceksin, ana takip edeceğin çizgi Z-score çizgisi. Bu çizgi, mevcut fiyatın hareketli ortalamadan ne kadar saptığını gösterir ve gerçek zamanlı olarak güncellenir. Ardından, arka planda renkli sütunlar göreceksin, yeşil yükseliş momentumu, kırmızı düşüş momentumu için. Bu sütunlar hızlanmayı veya yavaşlamayı ölçer ve hareketin arkasındaki momentumun ne kadar güçlü olduğunu görsel olarak anlamanı sağlar. Ayrıca artı bir nokta beş ve eksi bir nokta beş seviyelerinde eşik çizgileri göreceksin, bunlar aşırı alım ve aşırı satım bölgelerindir. Ve bunu daha da kullanışlı hale getirmek için, Z-skoru ve momentum değerlerini tam olarak gösteren küçük bir bilgi tablosu da bulunur. Şimdi ayarlarda gerçekten akıllı bazı ön ayarlar var. Ayarları buradan açabilirsin. Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün yüzde bire kadar kar kazandırabilir. Şimdiden elli binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. Şimdi hızlıca ayarlara göz atalım çünkü olayların gerçekten kişiselleştirilebilir hale geldiği yer burası.
Rolling Z-Score Trend göstergesinin ayarlarını açtığında ilk göreceğin şey geçmiş dönem uzunluğudur. Bu ayar, göstergenin hareketli ortalamayı ve standart sapmayı hesaplamak için kaç mum kullandığını belirler. Yanıtın ne kadar hızlı veya yavaş olmasını istediğine bağlı olarak bunu ayarlayabilirsin. Z-Score çizgisi üç periyotluk bir E M A, üstel hareketli ortalama, ile yumuşatılmıştır, bu da fiyat değişimlerine duyarlılığı korurken gürültüyü azaltır. Şimdi işin en iyi kısmı, bu gösterge aslında önceden yapılandırılmış modlarla birlikte gelir, bu da oldukça kullanışlıdır. dört seçeneğin var: genel kullanım için dengeli olan varsayılan, çok hızlı tepki veren ve bir ila on beş dakikalık zaman dilimlerinde en iyi sonucu veren scalping modu, daha yüksek zaman dilimleri, bir saat, dört saat veya günlük için optimize edilmiş ve daha fazla gürültüyü filtreleyen swing trading modu ve maksimum yumuşatma uygulayan, günlük hatta haftalık grafiklerde uzun vadeli kurulumlar için ideal olan trend following modu. Burada bir diğer önemli unsur da onay filtresidir. Gösterge, sinyalleri nihai hale getirmeden önce mevcut mumun kapanmasını bekler. Bu da seni ani mum içi hareketlerden veya sahte sinyallerden korur. Erken girişleri engellemek ve daha güvenilir sinyaller vermek için tasarlanmıştır. Ayrıca genellikle artı bir nokta beş ve eksi bir nokta beş seviyelerine ayarlanmış eşik çizgileri göreceksin, bunlar aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini belirlemene yardımcı olur. Ve son olarak, işlemlerini analiz ederken veya yönetirken gerçekten faydalı olabilecek, gerçek zamanlı Z skoru ve momentum değerlerini gösteren bir bilgi tablosu vardır. Peki bunu stratejide nasıl kullanıyoruz? Z-Score çizgisi sıfırın üzerinde ise, fiyat son ortalamanın üzerinde seyrediyor demektir ve bu yükseliş momentumu anlamına gelir. Sıfırın altındaysa bu düşüş momentumu anlamına gelir. Oldukça basit. Ama bu göstergeyi gerçekten öne çıkaran şey, aşırı hareketleri nasıl yorumladığıdır. Z-Score artı birinci beşin üzerine çıktığında, potansiyel aşırı alım koşullarını gösterir, yani fiyat yukarı yönde fazla uzamıştır. Ve birinci beşin altına düştüğünde, bu potansiyel aşırı satım anlamına gelir. Bu bölgeler, fiyatın tersine dönme ya da yavaşlama ihtimalinin olduğu yerleri belirlemene yardımcı olur. Ama unutma, bir şeyin aşırı alımda olması, hemen düşeceği anlamına gelmez. Güçlü trendler daha da uzayabilir. İşte tam burada momentum sütunları devreye giriyor. Örneğin, Z skoru hala yükseliyorsa ama yeşil sütunlar küçülüyorsa, buna momentum uyumsuzluğu, divergence, denir. Bu, gücün azaldığına ve olası bir dönüşün yakın olduğuna dair ince ama güçlü bir işarettir. Aynı mantık aşağı yönlü hareketler için de geçerlidir. Z skoru düşüyorsa ama kırmızı sütunlar küçülüyorsa, düşüş momentumu zayıflıyor olabilir. Hadi şimdi bir alış pozisyonu örneğine bakalım. Fiyat bir süre düşüşteydi ve sonunda aşırı satım bölgesine iyice girdi, Z skoru birinci beşin altına indi. Birkaç mum sonra Z-Score çizgisinin tekrar yükselmeye başladığını, sıfırın üzerine çıktığını ve yeşil momentum sütunlarının büyümeye başladığını fark ettik.
Bu bizim için sinyaldi. Mum sıfır çizgisinin üzerinde kapandığında ve momentum hızlandığında işleme girdik. Stop loss, zarar durdur, son salınım dibinin hemen altına yerleştirilebilir ve hedef bir nokta beş ila iki oranında olabilir. Kurallara ve şartlara sıkı sıkıya uyarsan, bu stratejiden elde edebileceğin şaşırtıcı karları kendin göreceksin. Şimdi bir satış örneği için, burada fiyatın agresif şekilde yükseldiğini ve Z-skorunun artı birinci beşin üzerine fırladığını gördük, tam anlamıyla aşırı alım bölgesinde. Momentum sütunları hala yeşildi ama küçülmeye başladılar, bu net bir düşüş uyumsuzluğuydu. Birkaç mum sonra Z-score çizgisi sert şekilde yön değiştirerek sıfırın altına indi ve kırmızı sütunlar güçlenmeye başladı. Beklediğimiz sinyal tam da buydu. Mum sıfırın altında kapandığında satış pozisyonuna girdik, stop'u son yüksek seviyenin üstüne yerleştirdik. Ve gördüğümüz gibi, kısa bir süre sonra hareket hızlıca gelişti ve momentum fiyatı aşağı itti, karlı bir satış işlemi gerçekleşti. Şimdi yine bu örnekte, fiyat güçlü bir momentumla yukarı doğru hareket ediyordu ve Z-Score çizgisi artı bir nokta beş seviyesinin oldukça üzerine çıktı, tam aşırı alım bölgesinde. İlk başta momentum sütunları yeşil ve yükseliydi ama sonra bar bar küçülmeye başladılar, Z-Score ise hala yüksekteydi. Bu klasik bir düşüş uyumsuzluğudur. Birkaç mum sonra Z-Score yön değiştirerek tekrar aşağı indi ve sıfır çizgisinin altına düştü. O noktada kırmızı sütunlar hızla artmaya başladı ve momentumun değişimini doğruladı. Bu bizim onayımızdı. Z-Score sıfırın altında kapandığında satış pozisyonu açtık, stopumuzu en son salınım tepesinin üstüne yerleştirdik. Bu göstergenin asıl avantajı, Z-skorunun yönünü, momentum barlarının davranışını ve aşırı alım, aşırı satım bölgelerini birlikte yorumlamaktır. Bunu destek, direnç ya da yapı bazlı fiyat hareketiyle birleştirdiğinde, son derece güvenilir işlemler bulacaksın. Öyleyse bunu özetlemek gerekirse, Rolling Z-Score Trend sadece aşırı alım veya aşırı satımı tespit etmekle ilgili değil, momentumun gücünü ve yön değişimini net ve görsel bir şekilde okumakla ilgilidir. Ön ayarlar, onu kendi işlem tarzına göre uyarlamayı kolaylaştırır ve onay filtresi, sahte girişleri engellemeye yardımcı olur. İster scalper, ister swing trader ya da trend takipçisi ol, bu gösterge dönüşleri zamanlamada veya trendlerde daha uzun süre kalmada sana avantaj sağlayabilir. Bitirmeden önce kısa bir uyarı, bu finansal tavsiye değildir. Sana sadece bu aracın nasıl çalıştığını gösteriyorum ki kendi stratejine uygun olup olmadığına karar verebilesin. Her zaman risk yönetimi kullan, göstergeleri kendi analizlerinle birleştir ve her şeyi düzgünce test et. Eğer faydalı bulduysan, beğen butonuna bas ve buna benzer stratejiler için abone olmayı düşün. Videoyu sonuna kadar izlediğin için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz.